Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir pişi tarifi paylaştım. Annemin 50-60 yıllık pişi tarifidir. Gerçekten de inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Videomun sonunda da zaten göreceksiniz. Misafirlerinize, ev halkına, kahvaltılık için veya sahur için bu tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir. İnanılmaz derecede lezzetli bir pişi. Zaten tadına baktıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Pişi tarifim için bir kaseye 3 bardak ılık su, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı tuz, 6,5 bardak un ilavesi yaptım. Pişi tarifim için gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadardır. Bu arada hemen şunu da belirtmek isterim ki bu pişinin en önemli özelliklerinden bir tanesi hamurun çok yumuşak olmasıdır. Biraz sonra göreceksiniz. Ele yapışan yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bu sayede hem puf puf kabaracak hem de yumuşacık pişiler yapacaksınız. Zaten tadına baktıktan sonra bildiğiniz bütün pişi tariflerini unutacaksınız. En lezzetli, en garantili pişi tarifidir. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla da alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Hamurun kıvamını gördünüz. Ele yapışan yumuşak bir hamurdu. Yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Üstünü birazcık unladıktan sonra kapağını kapattım ve 1 saat boyunca mayalanmasını bekleyeceğim. Pişi hamuru mayalanırken ben de hemen iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. Bunun için yeşil soğan kullanacağım. Taze yeşil soğan vardı. Saksıdan ben kopardım. İsterseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Tercihi burada tamamen size bırakıyorum. Yaklaşık olarak 2 çorba kasesi kadar da çökele kullandım. İnce ince doğramış olduğum soğanları ilave ederek güzelce karıştırdım. Memleketim Tokat'ın meşhur pişi tarifidir. Misafirlerimize 5 çayında veya kahvaltıya gelen misafirlerimize mutlaka bu pişiyi yaparız. Gerçekten de yiyenler de çok beğenecek. Dediğim gibi bu pişinin en büyük özelliklerinden bir tanesi hamurun çok yumuşak olmasıdır.
Hamur yaklaşık olarak 1 veya 1,5 saat boyunca mayalandı. Havalar soğuk olduğu için bu süre birazcık uzayabilir. Görmüş olduğunuz gibi ele yapışan bir hamur olduğu için bundan sonraki işlemleri kolaylaştırmak ve gerçekten de işi kolaylıkla yapmak için şimdi vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız sizler de kolaylıkla pişiyi kızartacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle tezgahı bol miktarda unladım. Ellerinizle unlayabilirsiniz. Üstünde bir miktar unladım ve bir kart yardımıyla hemen görmüş olduğunuz gibi bu hamuru bir beze haline getirdim. Elinize hamur yapıştığı anda hemen elinizi unlarsanız hiçbir sorun olmayacaktır. Bundan sonraki bütün işlemlerinde bol un kullanacağız. Un yardımıyla hemen bezeleri ayırıyorum. 18 beze yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi ellerimle ara ara unlayarak ve kartı da ara ara unlayarak görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla hamuru bezelere ayırıyorum. Hamur yumuşak olduğu için videomun sonunda göreceksiniz, yumuşacık pişiler yapacaksınız. Asla pişiler sert olmayacak. Aynı zamanda da kesinlikle yağ çekmeyecek. Dediğim gibi memleketimin meşhur pişi tarifidir. Misafirlerimize hafta sonu kahvaltılarında ve sahurlarda mutlaka bu pişiyi yaparız. Yiyen herkes de çok beğenir. Sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ve un yardımıyla hemen hamurları yuvarlamaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi eğer elinize yapışıyorsa bol miktarda elinizi unlayabilirsiniz. Zemini unlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Eğer undan yardım almazsanız işlemler çok zor olur. Çok da fazla tabii ki de un kullanmayalım. Yeterince un kullanırsanız bu işlemleri kolaylıkla yapacaksınız. Üzerlerine bol un serptikten sonra yine bir bezle örteceğim ve bu bezeleri yaklaşık olarak 20 veya 25 dakika boyunca dinlenmesini bekleyeceğim.
Bezeler 20 veya 25 dakika boyunca dinlendi. Şimdi çay tabağından birazcık daha büyük olacak şekilde parmaklarımla hızlı bir şekilde hepsini açmaya başlayacağım. Yine tabii ki de burada undan yardım alacağız. Tezgahı bol miktarda unladım ve görmüş olduğunuz gibi parmaklarımla hafifçe bası uygulayarak çok kolay bir şekilde hamurları açmaya başlıyorum. Bu işlem son derece kolay ama mutlaka açmış olduğum hamurların altında yine bol miktarda unlayalım ki yapışmasın. Bu işlemleri yaparken yine ellerinize hamur yapışıyorsa parmaklarınızı mutlaka unlayın. Hiçbir şekilde yapışma olmadan kolaylıkla açma işlemini yapacaksınız. Hamurları kızartacağım tavaya bir miktar, yaklaşık olarak yarım bardak kadar, yarım su bardağı kadar sıvı yağ koydum. Isınmasını beklerken ben de şimdi hemen görmüş olduğunuz gibi açmış olduğum hamurların üstüne birer yemek kaşığı dolusu çökelekten koyuyorum. Eğer bu şekilde yaparsanız daha hızlı bir şekilde yapmış olacaksınız. Eğer teker teker yaparsanız işlemler birazcık uzun sürüyor. Ama böyle yaparsanız hızlı bir şekilde hemen kızartmaya başlayacaksınız. Yumuşak bir hamur olduğu için hamur kartından yardım alıyorum. Veya tabii ki de bu işlemleri teker teker ellerinizle de yapabilirsiniz. Yani hamur bezelendikten sonra açıp hemen kızartma işlemini de yapabilirsiniz. Ben hızlı olması için bu şekilde toplu olarak yaptım. Dediğim gibi hamur mayalandıktan sonra teker teker açıp hemen tavada da kızartabilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten de çok kolay oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi kartla hemen kaldırdım ve uçlarını da sıkıştırıyorum. Parmaklarınıza yine tabii ki de hamur yapışırsa mutlaka unlayın. Bu şekilde eğer yaparsanız kesinlikle hamur yapışmayacaktır. Tabii tezgaha yapıştığı için bir kartla görmüş olduğunuz gibi hemen hamuru kaldırdım ve parmaklarımla uçlarını birleştirdim. Parmaklarımla birleştirdiğim hamurları da düzleştirdikten sonra artık kızartma işlemine başlıyorum. Çok fazla yağ kullanmadan görmüş olduğunuz gibi pişileri seri bir şekilde kızartmaya başlıyorum. Nar gibi kızardıktan sonra hemen çevirebilirsiniz.
Yumuşacık, asla yağ çekmeyen, dışı nar gibi kızarmış, içi ise çok güzel pişmiş. Artık pişiler hazır. Tarifime çok güveniyorum. Asırlık bir tariftir. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.